Çocuklar, biz Lina ile ne oyun oynayacağız biliyor musunuz? Ne oynayacağız Lina?
Bunu.
Bunu. Evet, hadi toplarını topla şimdi. Dört tane topum var orada. Bir, iki. İki tanesini daha al. Evet, şimdi şuraya gel. Uzaktan at bakalım nasıl atacaksın. Ortaya atman gerekiyor. iki yüzü vurman gerekiyor. Olsun anneciğim o kadar. At bakalım. Yaklaşma. Heh, o kadar. Wow! Lina çok iyi attı. Arkadaşlar Lina çok güzel vuruyor. Evet, şimdi iki yüz at. Aa, atamadın. Tam ortaya atman gerekiyor. Bir tanesini ben atmak istiyorum. Lina ver. Heh. Evet arkadaşlar, ben atıyorum bakalım. Şu aşağıdan atayım. Evet, tam iki yüzü vurabilecek miyim? Evet, atıyorum. Hop! Anam, atamadım ya. Hayır, ben de ben de. Oley be, iki yüze yaklaştım ama Lina. <laughs> En azı sen attın. Hadi tekrar tekrar. Tamam, tekrar. Topla sen. İki ben, iki sen o zaman. Al onları da al. Üç tane daha top var. Dört tane.
İstedim.
Heh. İki tane istedim. İki tane de senin olacak. Bir tane daha var orada ama.
Mavi istedim.
Ama onu da al. E, benim topum iki tane, senin bir tane olacak. Tamam, o zaman at bakalım hadi. Bakalım Lina kaçtan vuracak? Ben iki yüz. Aa, yüz kırk. Arkadaşlar Lina çok iyi attı. Bakalım ben nasıl atacağım. Evet arkadaşlar, beni iyi izleyin. Bakalım Lina kadar iyi atabilecek miyim? Ah, yüz yetmiş ve yüz yirmi arası iki yüz atmam gerekiyor. Evet, atıyorum. At. Allah'ım, bak Lina iki yüze geldi. Duvara çarptı ve iki yüzün üzerinde durdu. Yakından bakın arkadaşlar. Bakın. Yani yine de gelmiş sayılır yani iki yüze. Değil mi Lina? Evet arkadaşlar, bu oyundan Lina sıkıldı. Artık oynamıyoruz. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay. Lina ne yiyorsun? Ne yiyorsun kız fare gibi? O ne? Kırmızı zehirli elma. Pamuk Prenses'in elması mı?
He? Kimin elması o?
Ünü.
Seni. Ama öyle nasıl yiyorsun kız fareler gibi sadece ortasına? Elmayı göster bakayım. <laughs> Sadece ortası yenilir mi elmanın? Heh, kenarlarını da ye. Elma yemek çok faydalı değil mi anneciğim? Çikolata yerine elma yiyelim arkadaşlar. Muz yiyelim, portakal yiyelim. Lina çikolata yerine elma yiyor. Hem de dişler için faydalı değil mi Lina? Hmm, çok da suluymuş. Ağzından sesler çıkıyor. Ponçik Lina. Oy, ağızdan çıkan sese bakın ya. Şakacıktan yapıyorsun değil mi? E, mi? Gerçekten öyle mi yiyorsun sen? Nasıl da oturuyor? Ağzına bak kız, sessiz ye. Şapur şupur şapur şupur. Evin haline de bakın arkadaşlar. Her yeri dağıttı. Şimdi elma yiyor. Şimdi burayı toplar. Ondan sonra ne yaparız Lina?
Başı onu.
Başka oyun oynarız.